Yok anam babam yok.
Kaybettik.
Kaybettik. Ne Zehra'ymış be. Kendi de sır oldu. Seyhan'ımı da sır etti.
Öyle oldu vallahi Halim.
Feride sen bu kızı gördün.
Ben?
He gördüm dedin ya.
Ha evet.
E neyin nesidir ya Feride Allah aşkına, in midir cin midir bu, nedir bu kız yani?
Aman ne bileyim öyle bir kız işte Halim.
Nasıl öyle bir kız yani? Neye benziyor öyle de?
Halimciğim vallahi ben de tam aslında göremedim.
Ya nasıl göremedin Feride? Gördüm dedin, gördüm dedin. Söylesene kızım, Allah Allah. Bak vallahi billahi ben kafayı sıyıracağım artık. Saçı başı yolacağım ya.
Halim böyle e, kumral işte saçları orta boylu. Şehla.
Şehla mı?
Yani uzaktan gördüm ama sanki öyle gibime geldi. Bilemiyorum yine de. Yalan olsun istemem.
Vay yılan vay. Hem yılan üstüne bir de şehla öyle mi?
Yani.
Feride sen bu kızı bulacaksın.
Halim tamam da akşam oluyor şimdi hani.
Tamam tamam bugün olmasa bile bugün değilse bile sen bu kızı bulacaksın, bana söz verdin.
Biliyorum evet.
Sonra da bu kızı karşımıza koyacağız, konuşacağız kardeşim. Nedir senin derdin ya? Nedir senin derdin nedir ya? Ne istiyorsun sen benim Seyhan'ımın niye kafasını karıştırıyorsun ya?
Tamam tamam.